Ben Nottingham Forest'i istemiyordum açıkçası. Hem fizik kalitesi hem de iyi bir takım olması itibariyle ben istemiyordum ama e, yapacak bir şey yok. Ederson'u karalayarak ünlü olmaya çalışanlar var. E biliyorsunuz ona ünlü olmak için neler yapabileceğinin sınırı olmayan insanlar var hayatta. Bak Fenerbahçe deplasman tribünü yaşatır diye dün bir tweet attım. Hakikaten Fenerbahçe deplasman tribünü nasıl isimsiz kahramanlarsınız siz. Hepinizi tek tek teşekkür ederiz. Herkese şu kafa var. Ben demiştim onunla olmaz. Bak ben demiştim. Ya aferin sana ya. Başın göğe erdi yani. Sen, sen dedin ya, tebrik ederim. E ne olacak? Yarın sabah kalktığında bir Galatasaray şampiyonluğu daha kutlamaya hazır mısın kardeşim?
Gol var mıdan herkese merhabalar. Gündem Fenerbahçe'nin yeni bölümünde sevgili Cüneyt Kaşeler'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Tipimiz düzgün değil mi? Bak zaten şeyiz.
Harikasın abi.
Tamam.
Ee, öncelikle dünkü maçla başlayalım.
Ee,
Steaua Bükreş, Fenerbahçe.
öncelikle Berk sen hoş geldin. Sen de hoş geldin Sezgin. Ee, Steaua Bükreş maçıyla şöyle e, başlayalım.
Hoş geldin demiştim.
Şimdi bak, Aston Villa maçında Fenerbahçe e, bütün performansını ortaya koydu. Müthiş bir oyun oynadı. Hatta Skriniar'ı da o maçta kaybetti. Bu maç özelinde söylüyorum. Avrupa Kupası anlamında. Fenerbahçe Aston Villa maçını dünkü gibi oynayıp kaybetseydi, yani eksik kadroyla falan kaybetseydi ve dünkü kadar performans ortaya koysaydı ve Göztepe'yi yenseydi, ne olurdu şu an? Bence çok daha iyi olurdu Fenerbahçe adına. Çünkü o maçı zaten kaybettin. O maça verdiğim performansla Göztepe maçında zorlandım. Bak şimdi aslında Alanya, Aston Villa, Göztepe, Steaua Bükreş, Kocaeli beş maç olarak değerlendirmek lazım. <clears throat> Bence dün Fenerbahçe evet e, bu kazanabileceği bir maçtı. Çünkü rakip zayıf bir rakipti. Öne geçmişsin. Ama bak maçtan sonra e, Tedesco'nun basın toplantısında birebir benim düşündüklerimi söyledi Tedesco. Dedi ki bir, biz dedi paslarda hatalar yaptık dedi. Yanlış çok dedi şey değildik dedi. Sert ve net paslar vermedik. Bu bir hatadır dedi. Bundan dolayı eleştirdi hem kendini hem oyuncularını. Ama bak şimdi dün senin elinde İsmail var. Göztepe maçında yarım bırakıp çıkmış bir İsmail. Ya şimdi İsmail'e de çok fazla yüklenemezsin. Sakatlansa İsmail senin kadronda Edson Alvarez so İşte onu söyleyecektim.
<laughs> Dün eksikliğine değindi zaten maç sonu yaptığı açıklamada.
Edson Alvarez yok. E şimdi tekrar edelim. Bu kadro e, sene başında kurulan kadro. Zaten eksikleri olan bir kadro. Bu eksikler üzerinden Skriniar kart cezalısı. E, Levent'le Brown yok. Levent'i sonradan listeye yazmışken sakatlandı. Büyük şanssızlık.
Semedo'nun hali ortada.
Hoca da dedi ya yeni yeni daha şeyini buluyor, e, ritmini buluyor. E dönelim. Tekrar söyleyelim. Edson Alvarez yok. Orta sahada. E, İsmail var elinde. O da Göztepe maçında çıkmış. Bak bun, bunları yok sayamayız. E, John Duran ki ona da değiniriz sonra. E, John Duran da gidiyor anladığım kadarıyla. E, görüntü o yönde. John Duran da yok ki o ön tarafta hadi. Senin bu kadroyla bayağı da pozisyonu var bak Fenerbahçe'nin. Yani aslında ikiyi üçü bulabileceği pozisyonlar var. Öte yandan da tabii ki kalesinde de çok pozisyon var. Burada da şunu söyleyelim.
E, maçtan sonra Oosterwolde yine söyledi. Ben sol bek oynarım. Oynamam diye bir şey yok. Ha, kariyerimi sol stoper olarak oynamak istiyorum ama ben Fenerbahçe'de sol bek oynamam diye bir açıklamam olmadı dedi. Ama hoca dedi ki ben onu sol beke alırsam, ortayı Çağlar Yiğit yaparsam orada sıkıntı olabilir. E, Göztepe maçında da evet ben de dahil hepimiz düşündük. Acaba Yiğit'i madem oynatıyorsun hocam, hani Yiğit'i stopere alıp e, Oosterwolde'yi sol beke mi alsa? Ama burada hocaya güveneceksin. Yani bu da, burada, burada konuşulacak şey hocaya güveniyor musun, güvenmiyor musun?
Doğru.
Güveniyorsan eğer bu hocanın tercihidir deyip geçeceksin. E, Fred hem o maçta oynadı hem de bu maçta oynadı hem de Aston Villa maçında oynadı. Fred'i ben bu kadar kullanmayı düşündüğünü sanmıyorum hocanın.
Ama bence fena değildi. İnsanlar eleştirmiş. Ben yine diagonal pasları olsun progresif. Beğendim yani.
Ben buna katılıyorum. Sana katılıyorum yani. Fred bence Aston Villa maçında da iyiydi.
İyiydi.
Bence Göztepe maçında da iyiydi. Bu maçta da iyiydi. İnsanlar e- izledikleri saçma sapan programlar, saçma sapan Twitter ve Space odalarındakilerin gazına gelip kendi ayağına sıkıyorlar. Bak Szymański de öyle gitti. Ben Szymański'yi gitti artık. Ama Szymański de yok Szymański şöyle, Szymański böyle diye diye solucanı soktular beyninize. Yediniz. Fred öyle, Fred böyle. Şimdi Fred aşağı, Fred yukarı. Dönelim Ederson'a. Ben geçen hafta ne dedim burada? Ederson çok iyi bir kaleci. Dünyanın en iyi üç kalecisinden bir tanesi dedim. Hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Dünyanın en iyi üç kalecisinden biri derken de işkembeden sallamıyoruz. Brezilya milli takımının kalecisi dünyanın en iyi üç kalecisinden biridir arkadaşlar. Bu kadar basit. Adam Manchester City'nin e, kalecisiydi. Fenerbahçe'ye geldi. Dün gördünüz sanıyorum değil mi? Yani o bazı e, seni sen, ya senin bir bak şimdi Berk, senin gibi e, eleştirenleri anlarım.
Evet, ben de gördüm. <laughs> Ben beklentim fazla.
Eleştiri ayrı bir şey ama Ederson'u e, karalayarak reyting peşinde olanlar var. Ederson'u karalayarak ünlü olmaya çalışanlar var. E biliyorsunuz ona ünlü olmak için neler yapabileceğinin sınırı olmayan insanlar var hayatta. Ama hadi onlar öyle ya kardeşim, siz nasıl Ederson konuşun? Hani bir de bu arada ben Ederson'un eşine de buradan sesleniyorum. <laughs> Hakikaten şu yorumları falan kapatsa, çünkü o kadar ya bunları insan demek mahluk bunlar yani. Yani o kadar abuk subuk şeyler yazanlar var ki onların kim olduğu da belli değil ama canınızı sıkar değil.
Fenerbahçeli değiller zaten.
Takım tutsa hangi takım olursa olsun, bu Galatasaraylı oyunculara da aynısını yapan var. Beşiktaş'ta da var. Bunlar garip bir ırk yani. Her neyse maça dönelim. Şimdi karşılaşmada aslında bak, bak maçın başına bak. Bekler çizgiye basıyor. Kerem'le Nene içiye kat etmişler. Ee, ve bu anlamda Fenerbahçe ilk on dakikadan sonra maçı aldı. Nesri'nin, En-Nesyri'yi. Bak En-Nesyri'nin şöyle bir şey var. Biri yazmış ki çok doğru. Abi pozisyona giriyor herif. <laughs> Tam kaçırıyor ediyor ama giriyor yani. Zaten ben e, sevgili Enes Güntekin'e katılıyorum. Bugün gitsin Nesri, yarın transfer olarak insin, iş yapar. Hele bu takımda iş yapar, arkasında Asensio varken, e, işte ne derler iyi bir Talisca varken, işte sağında solunda boy... Bak mesela iki tane orta yaptın ilk yarıda arka arkaya. İkisine de kafa vurdu etti. Yani Bu kadar da tekrar ediyorum, yapmayın bak.
Luke, Lookman En-Nesyri inanılmaz ikili olur.
Bak yapmayın. Ne, de, ne yapmayın dediğim şu. Kezman'la Guiza'yla şampiyon oldu Fenerbahçe. Ben o zamanlar tribündeydim. Onlara da neler deniyordu. Ne, o, o zaman Allah'tan Twitter yoktu yani. Yoksa onları da böyle yerdi e, sosyal medya. Ama En-Nesyri senin futbolcun. En-Nesyri'yi yollayıp da yerine ya, yanlış bir adam almak yok. Ha, dönelim tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe için kritik maç Kocaelispor maçıdır. Dolayısıyla o maça sakatlığın olmadan Skriniar da dinlenmiş oldu. Öyle bakmak lazım hayata.
Doğru.
En-Nesyri'yi o maçta da kullanabilirsin. Bak Fenerbahçe deplasman tribünü yaşatır diye dün bir tweet attım. Hakikaten Fenerbahçe deplasman tribünü nasıl isimsiz kahramanlarsınız siz. Hepinizi tek tek teşekkür ederiz. Hepinizi tek tek seviyoruz. Yani dün Romanya, Romanya'da mıydı maç? Başka bir yerde miydi artık yani? Böyle bir tribün olamaz. Müthiş bir e, tezahürat ve şey vardı, destek vardı. Tekrar edelim, Fenerbahçe maç birbirine geldikten sonra da golü bulabilirdi. Arka arkaya atakları vesaire var.
Kerem Aktürkoğlu.
İki tane pozisyonu var Kerem'in.
Bence pozisyona girmeye başladı. Biraz olumlu değil. Ben olumluyum bu performansına.
Bak, bak arkadaşlar buradan tek tek söylüyorum. Kerem, En-Nesyri, Fred, bravo.
Fred.
Ee, dönelim ee, işte diğer Ederson, Mert Müldür.
Mert Müldür.
Ya akıllı olun bak. Ben size demiyorum ki bu adamlar dünyanın en iyi futbolcuları, bu adamlar müthiş, bu adamları nasıl eleştirirsiniz demiyorum. Ama yapmayın. Bak Fenerbahçe'nin ilk iç saha maçı sanıyorum e, kupa maçı var galiba. Bir de Gençler Birliği maçı var.
Erzurum Gençler Birliği.
Gençler Birliği maçı. Ya bak ben buradan açık söylüyorum ya, şu tribünde sağınızda solunuzda e, yuhlayanlarla falan bir şey yapın yani. E, görüşün. Yani artık siz daha kalabalık olun. Olmaz. Olacak iş değil ya. Ben Aston Villa maçında gördüm. Göztepe maçında gördüm. Oyuncusunu off puf diyemezsin. Ya böyle olmaz bu iş. Bak sen aynen öyle.
Şamp- şampiyonluğa gidiyorsun.
Ya gaza gelmeyin. Bak saçma sapan adamların peşinden gidiyorsunuz. Yapmayın. Fenerbahçe, Galatasaray'da benim babamdan dolayı ben biliyorum. on beş sene şampiyon olamadığında Galatasaray bu kırılganlıktaydı. Bu kırılganlıkla bir yere varamazsın. Bir şampiyon olman gerekiyor. Ama herkese şu kafa var. Ben demiştim onunla olmaz. Bak ben demiştim. Ya aferin sana ya. Başın göğe erdi yani. Sen, sen dedin ya, tebrik ederim. E ne olacak? Yarın sabah kalktığında bir Galatasaray şampiyonluğu daha kutlamaya hazır mısın kardeşim? Eğer Fenerbahçe'de şampiyon olmasını istiyorsan Fenerbahçeli gibi davranacaksın. Ben demiyorum ki futbolculara hayran olun, formalarını alın, eve giderken e, torbalarını taşıyın. Ama bu adamlar o tür o formayı giydiği sürece onlara saygı duyacaksın. Onlara, onları değil Fenerbahçe'yi alkışlayacaksın. Şu deplasman tribünü kadar sevin ya. Başka bir şey değil. Ben bir panik yapacak şey durum olduğunu da düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Göztepe maçı da yani iyi başladığı bir maçtı. Bir birden sonra toparlayamadı. Çünkü Aston Villa maçında çok yorulmuştu. Dolayısıyla Kocaeli maçı çok önemli. Pazartesi günü. O maçta e, Guendouzi oynayacak e, Fenerbahçe'de. Musaba oynayacak. Bak Musaba'nın yokluğu varlığında Musaba'nın yokluğunun ne olduğunu anladık değil mi? Adam eksiltiyor. Yani mesela Göztepe maçında çıkması eleştirildi. O da hocanın kararı. Bilmiyoruz ki adam belki kendi dedi beni çıkarın.
Bence şöyle bir ileri at görebiliriz Kocaeli maçında. Musaba, Asensio, Talisca, En-Nesyri.
Ee, ben de şöyle düşünüyorum. Musaba, Kerem, Asensio En-Nesyri olur diye düşünüyorum.
O da olabilir.
Yani En-Nesyri ile çıkar. Çünkü En-Nesyri hakikaten ön alan baskısı yapıyor, yoruyor. Yani
Ama işte net değil yani. Net bir perform ya net bir performans sergiliyor aslında ama biraz dengesizlik olabiliyor.
neyse ben o zaman şey yapayım. Bu hafta Nesyri oynar, Kocaeli maçında gol de atar diye böyle bir bunu çıkıya yaparsın.
İnşallah. Evet.
Ee, çıkarırsın. Asensio'ya gol attırmıştık Beşiktaş maçında. Bu sefer de Nesyri'ye gol attıralım.
O, o zaman Jhon Duran mevzusuna bir geçelim abi.
Evet.
İlk başta şunu soracağım. Sence biri gidecekse Jhon Duran mı gitmeli, En-Nesyri mi?
Cevap vereyim mi? Jhon Duran gitmeli.
Abi bence Jhon Duran kalmalı.
Ama Jhon Duran'la ilgili benim duyduğum şu. E, bak bu, bunlara ben hiç girmem biliyorsun bu yayınlarda ama Jhon Duran'la ilgili ben ne dedim? Yavru Balotelli demedik mi?
Evet.
Şey yapılması, kontrol edilmesi zor bir çocuk. E, dolayısıyla sen, senin takım oyuncusuna ihtiyacın var. Ha şunu diyebilirsin, sana katılıyorum. Ya Duran kavga eden, sonuna kadar devam eden ama
Kritik maçlarda kim sahneye çıkıyor mesela? O ben onları düşünürüm biraz.
evet evet ama benim duyduğumda e, yönetilmesi çok kolay bir çocuk değil. Yani o yüzden de o gitmek istiyorsa gider. Ama söylenen bir kısımda hani gitme meraklısı değil. Ama hani bir yandan da Juventus deniyor. Ya bu arada dünyada acayip bir forvet şeyi yok mu ya, döngüsü?
Kıtlık. Şu anda biraz döngü var evet.
Yani herkes herkes yani bugün Sezgin mesela tam beyaz Tammy Abraham, onu al- alabilirler aslında. Hani e, acayip bir şey var ya. Tammy Abraham'a nasıl on üç verdiniz diyorlardı, adamlar yirmi bir verdi.
Evet. Bir de üstüne bonservisli oyuncu da verdiler.
Üstüne de Yasin verdiler yani, tamam hani korkunç bir şey var. Dönü, oradan oraya oradan oraya. Hani böyle müzik çalarda durursun böyle hop sandalyeye oturdun ya. Forvetsiz kalma oyunu oynanıyor. Şimdi geçen gün söyledim bak size de söyleyeyim. Şimdi dünyanın en büyük takımlarına bakalım. Manchester City'nin forveti Haaland. Okey. United'ın forveti kim?
Sesko, Zirkzee. Evet.
Yani.
Evet.
Yani bak çok önemli değil. Arsenal'in forveti kim?
Ee, Gö Gyökeres Havertz
Gyökeres. O da o da isteneni veriyor mu?
henüz değil.
Hayır yani şey için söylüyorum. Beni onaylayın diye değil. Paris Saint-Germain'in ben dedim ki Paris Saint-Germain'in forveti aklıma gelmiyor dedim ilk anda.
Dembe, Dembele oynuyor.
Ya Dembele de biri dedim ki senin nasıl aklına gelmez ya? Şey değil. Hani mesela Osimhen. Mesela Osimhen hakikaten e, bir bence Haaland'la ikisi dünyanın en iyi forvetleri şu anda. Yani evet. Brezilya milli takımının forveti kim şu anda? Jesus oynuyor galiba. Başkası oynuyor mu bilmiyorum.
Evet harbiden inanılmaz bir soru. Belki o şey Brezilya Ligi'ndeki şey Alvarez.
Yani hı hı. Arjantin'in kim? Tamam yani ama hani Edson Alvarez de değil o, hani böyle korkutmuyor seni. Real Madrid'in Mbappe mesela. Tamam çok gol atan bir adamdır. Önemli bir adamdır.
Barcelona Lewandowski, Bayern Harry.
Ama Lewandowski kaç yaşında?
Doğru.
Ee, dönelim. Yani bak örneklere bak. Almanya'da Harry Kane. Ya Harry Kane tamam bu arada Bayern Münih yetmiş küsur yetmiş iki gol atmış. En, en çok atan ikinci sıradaki kırk gol atmış. Yani Almanya'daki şu anki durumu anlayın diye söylüyorum.
Evet.
Harry Kane de çok eleştirilen bir adamdır İngiltere milli takımında ve vesaire. Ya örnekleri böyle bu şekilde uzatabilirim ama dünyada böyle şey forvet yok. Gümbür gümbür işte Benzema vardı ki Benzema da çok eleştirilen adamlardan bir tanesiydi.
Evet.
Lukaku mesela artık o da Yaşlandı.
Önerilmiş zaten Fenerbahçe ve Beşiktaş'a. Tedesco sakatlığı sebebiyle oyuncuyu reddetmiş.
Yani dolayısıyla elindeki En-Nesyri'den, bak En-Nesyri'yi satacaksan yazın sat. Ha şu da bir gerçek. Eğer yerine isimler var sen soracaksın sanıyorum.
Evet. Ya Lookman'la başlarız. Sidiki Cherrif'le devam ederiz ama
Alacaksan eğer, alabileceksen birini okey. Ama eğer sırf satma En-Nesyri onun yerine laf olsun diye birini alacaksan alma abi. Ha ama işte burada da tabii ki diyecek. Burada Fenerbahçe yönetimini bir konuda eleştireyim mi? Şunu yapacaktı Fenerbahçe yönetimi. Ki anladığım kadarıyla orada da yine birçok perde arkasında e, şey var. E, bunu denklemde bir sürü değişken var. Diyecekti ki ya En-Nesyri'yle devam ediyoruz biz abi.
doğru.
Ya bunu Tedesco şey dese tribüne de diyecekti ki Sayın Saadettin Saran çıkıp arkadaşlar ya Saadettin Saran'ın artık öyle bir etkisi var tribünde. Hayır. Destek olacaksınız ya. Hani Aziz Yıldırım zamanında yapardı ya, eline alıp e, şeyi anons yapardı. Yani bu e, ama anladığım kadarıyla oyuncu tarafı da var. Her türlü bileşen var ama ben benim gördüğüm saçma sapan birini alacağına, yani sırf almak için birini alacağına alma. Bu benim görüşüm. Mesela Beto için iyi diyen var, çöp diyen var. O, o da nereye gittiği belli değil.
Yani Nesir'den çıkıp Beto, Beto'nun transferi çok mantıklı değil.
İşte bundan bahsediyorum. Dolayısıyla Jhon Duran konusu tekrar edeyim. Bak Jhon Duran'a sana katılıyorum. Senin Galatasaray'a attı. Beşiktaş'a attı.
Beşiktaş'a attı.
Senin bütün kritik gollerini atan adam Jhon Duran. Oynatabileceksen, devam edecekse, o da burada kalacaksa kalsın. Ama Jhon Duran da kendi de gitmek istiyorsa ve sıkıntı varsa okey. Yani bir şey diyemem. Yani çünkü Jhon Duran hep elli elli.
Doğru.
İyi tarafı hani doktor Jekyll, mister Hyde gibi, yani iyi tarafı müthiş ama kötü, hani karanlık tarafında da sıkıntı çıkartabilen bir adam. Ee, bu, bunu da unutmamak lazım.
Lookman'a geçelim. Yani Lookman hakkı net bir oyuncu zaten.
Lookman'la ilgili şunu okudum. Ee, Luke, Lookman'la ilgili şunu okudum.
Hücum hattı nasıl şekillenir? Ben onu merak ediyorum senin kafandaki.
Doğru. Ee, Atalanta şeyi bekliyordu, hani Şampiyonlar Ligi bitsin.
Evet.
Şimdi satabilirler. Beraber düşünelim. Lookman'ı herhalde kanat forvet oynatırsın değil mi?
Evet. Kanat forvet. Ya ileride de tekte sanki denenebilir ya. Ya böyle çevresini nasıl oluşturacağını da önemli. Mesela Asensio, Talisca, Musaba olur.
Heh, onu soruyorum ben.
En önde şey Lookman.
Ama o zaman da çok şey olma. Yani Türkiye Ligi'nde kaldırır da bu.
Evet.
Ben şey diye düşündüm şimdi, hani sen dedin ya Musaba bir tarafta oynayacak, o belli. Bir diğer tarafa Lookman'ı koyup hani böyle El Bilal Toure gibi ya da işte e, Larin gibi falan, yani e, So, Musa Sow gibi kullanılabilir mi?
Doğru. Olabilir.
Yani onu yapabilir mi bu oyuncu?
Lookman'la En-Nesyri iyi anlaşır.
Yani mesela böyle bir şey olabilir. Öte yandan tabii şey de var. Duran'la birlikte En-Nesyri'nin ikisinin birden gitmesi. Aslında çok hızlı günler bizi bekliyor.
Sidiki Cherrif ismi de konuşuluyor.
Tabii.
Ne diyorsun abi? Net bir isim mi?
Ya ben bu işi bilen birilerine sordum. Dediler ki e, potansiyeli var ama daha çok genç. Yani ne olacağı belli olmaz. Yani Bir tepki görürse, özgüveni kırılırsa bu sefer onu da harcayabilirsin. Fenerbahçe için bir iki senesi daha var dediler. Yani riskli olabilir, denenebilir. Yani işte Nesri kalır, Duran kalır. Mesela onu da üçüncü olarak alıp önüm, Duran zaten gidecek. Nesri'yi de sene sonu satacağım, onu önümüzdeki sene oynatacağım dersin. O zaman olabilir ama Serdar Dursun alırım ben öyle olsa.
Bence de iş.
Sonuçta yabancı yani. Hani bir yabancı daha gelmesi demek bir yabancı gitmesi demek. Öyle bakmak lazım. Yani bir mesela Lookman'ı Lookman'ı aldığın anda bir tane forvet yollaman lazım demek. O zaman o Nesri gider, Lookman gelir değil mi?
Ya da John Duran.
Ya da John Duran, bravo.
Juventus konuşuyor sonuçta. John Duran gidecek gibi.
John Duran Lookman değişikliği olabilir.
O da zaten aynen Fenerbahçe taraftarında bence onaylayacağı bir değişiklik olur.
Bir de şey var tabii ki, Godoy'u bekler gibi Kante'yi beklerken. Ki ben iki üç yerden konuştum. Kante işi bitti diyorlardı.
Kante'ye bonservis vermek mantıklı bir olay mı?
Ben buradaki cevabımı tekrar söyleyeyim mi? Hocanın şeyi önemli.
Ama yani şimdi maliyet, mali kısmını da konuşmak gerekmez mi? otuz dört yaşındaki bir oyuncuya bonservis vermek.
Ne kadar vereceğine bağlı ya.
Ya en son Ali, El İttihad'ın çift haneli bonservis beklediği talep ediliyordu. Sonra Yağız Sabuncuoğlu haber yapmış. En son dört milyon euro teklif yapmış.
Hı hı.
Tamam, dört milyon makul bir seviye olarak nitelendirilebilir. Fakat çift haneler bence otuz dört yaşındaki bir oyuncuya kim olursa olsun verilmemesi gerekir diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun abi?
Şöyle şimdi ısrarla şunu söylüyorum ben. Elindeki Edson Alvarez kiralık. Senin şu anda şampiyonluk için her şeye ihtiyacın var. Yani Kante hocanın benim sistemimde yeri var. Oynaması lazım dediğim bir oyuncuysa. Yani şimdi Kante Göztepe maçında olsa Aston, Aston Villa maçında olamazdı.
Hı hı.
Kocaeli maçında olsa sana maçı kazandıracak adamsa eğer, Trabzon deplasmanında kazandıracak adamsa eğer, okey. Ya bu sene öyle bir sene.
Doğru.
Ama ya Kante'ye ben hem profesyonelliği hem de kendine olan bakmasından dolayı üç dört sene daha oynayacağını düşünüyorum.
otuz altı yaşına kadar net oynar.
Yani rahat oynayacağını. Tadic gibi onun da net performans vereceğini maç kaçırmadan düşünüyorum. Gerçi Edson Alvarez'in hayatında sakatlık yoktu. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri adam kaç maç kaçırdı yani.
Bir süre daha uzak kalacakmış sahalardan diye duydum.
Korkunç değil mi?
Tedavi için yurt dışına gitmiş.
Yani korkunç yani adam çünkü hayatında sakatlığı yok.
Galatasaray maçında aldığı bir darbeden.
Galatasaray maçında mı sakatlandı o?
Sanki metinde öyle yazıyordu. Bir Aralık'ta Galatasaray derbisinde sakatlandım, nüksetti.
Doğru, doğru.
Öyle bir şey yazıyordu.
Doğru, doğru. Doğru. Yani o sonra iyileşti derken yeniden nüksetmiş şey maçında.
Doğru.
Aston Villa maçında girdi.
Aston Villa maçında.
Orada hani ağrı tekrar olunca vazgeçti. Üzücü. E, Levent'le Brown antrenmanlara başladılar.
Çok iyi.
Onların e, ama Trabzon maçını bulacak gibi gözüküyor. E, aslında işte keşke Kocaeli maçında onlar olabilse. Çünkü Mert'le Semedo'yla bekleri kapatamıyorsun yani. Mesela
Aslında Archie Brown Avrupa'da çok fayda sağlardı.
ya bir de şu var. Sevgili Erol Toksoy da paylaşmış. Bak Başakşehir maçı, Beşiktaş maçı, Kayserispor maçı, gözünün önüne gelsin Göztepe maçı, dünkü maç. Hep böyle beklerin arkasına atılan toplardan gol yiyorsun sıfıra yenilen. İşte o da biraz hem bek savunmasıyla ilgili hem de hem de şimdi stop, orijinal stoperin yerini kaybetmek zorunda kalıyor.
Kademe bilgisi biraz da. Evet.
Mesela işte Skriniar sağ beke gidiyor, Oosterwolde sol beke gidiyor. Onun boşalttığı yeri bekin kapatması lazım. Ee, orada da sıkıntı var.
Bir de oyuncular bu kadar farklı mevkilerde oynayınca kademe bilgisi de biraz şaşıyor oyuncularda normal olarak. Mesela Mert Müldür normalde kademelerde başarılı da diyebileceğimiz bir isim ama dün yedirdiği golde mesela büyük bir hata var. O da sanki biraz daha farklı pozisyonlarda Bu kadar pozisyonların sık değişmesiyle ilgili değil mi abi?
Doğru. Ama bak dünkü golü bir hatırlayın. Oyuncu değişikliği yapıyor Fenerbahçe.
Evet.
Oğuz oyuna giriyor. Oğuz oraya gidiyor. Oğuz orada o geçiliyor. Ondan sonra işte tamam. Ve üçlüye döndü Fenerbahçe. Hani Yiğit ortada.
Evet.
E, ondan sonra tam bayağı böyle üçlüye döndü.
O klasik oldu Tedesco'da.
Orada bir senin dediğine katılıyorum. Yani bunlar yapılmalı, yapılmamalı. Bak Fenerbahçe o kadar kırılgan ki. Tekrar edeyim. Dünkü maçı Fenerbahçe'nin aslında berabere bitirmesi iyi bile oldu bir yandan. Yani daha zor rakiplerle eşleşecekken.
O da ayrı bir konu. Oraya da geçelim.
Yani Nottingham Forest'ın çıkması kötü oldu. Ben çünkü Nottingham Forest'ın e, ne olursa olsun bir Premier Lig takımı olduğunu düşünüyorum. Şu anda da e, yirmi beş puanı var Premier Lig'de Nottingham Forest'ın. West Ham'ın yirmi puanı var. O e, Nottingham Forest evet şu an, şu an itibariyle ki Şubat'ta oynanacak bu maçlar e, hala Premier Lig'de kümede kalma mücadelesi veriyor ama Sean Dyche'la onlar bir şekilde o ligde kalırlar ve bu sene UEFA Avrupa Ligi'ni alıp Şampiyonlar Ligi'ne seneye gitmek şampiyonluk değerinde yani acayip bir şey olacağı için ben Nottingham Forest'i istemiyordum açıkçası.
Kesinlikle.
E, hem fizik kalitesi hem de iyi bir takım olması itibariyle ben istemiyordum ama e, yapacak bir şey yok. E, ne dedi e, Tedesco? Biz her takımı geçecek güçteyiz. İnşallah e, puan kaybederler de o maça full e, rotasyonla çıkarlar. Duran toplara dikkat. Sean Dyche'ın çünkü o duran topları çok acayiptir.
Evet.
Şey Murphy kanunu gibi en kötü zamana denk gelir o Trabzonspor maçı sonrası. on dokuzunda ilk maç yani.
Tabii tabii on dört Şubat'ta Trabzonspor deplasmanı, sonra Nottingham.
Yani en böyle şey dönemlerine denk geliyor senin. Keşke işte ilk sekize girebilseydin ama olmadı, yapacak bir şey yok.
Son olarak Fenerbahçe Beko'ya da değinelim. E, lider sanırım. E, Anadolu Efes'e dün mağlup ettiler. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Horton Tucker bir de ya. Onu da söylemek istiyorum.
Bak ne düşünüyorum baştan söyleyeyim. Bizim hiçbir şeyden anlamadığımızın kanıtı bu. Şimdi sene başında ne yangını yapıldı? Derya Yanner, Derya Yanner. Yani yıllardır Derya Yanner işte çöpleri doldurdu Fenerbahçe'ye diye.
Evet.
E, ta, Horton Tucker onlardan bir tanesi, getirdiklerinden bir tanesi ve Horton Tucker hakikaten Nigel Hayes Davis'in, bak üç isimliler Fenerbahçe'de iş yapıyor değil mi?
Evet doğru abi.
E, Nigel Hayes Davis'in yerine geldi. Üçüncü ismi neydi ya Horton Tucker'ın?
<laughs> Talon.
Talen Horton Tucker. Üç isimli e, siyah basketbolcular Fenerbahçe'de iş yapıyor. E, müthiş performans. Bir de maçtan sonraki röportajı çok güzel değil mi? Diyor ya e, hani Nikola Melli ve e, şey e, Nando De Colo benim abim gibi oldular. Ben onlarla şut antrenmanı yapıyorum. Hani üç sayılığını da bayağı geliştirdi.
Onların yaptıklarını izliyorum evet.
Geliştirdi. E, ya Fenerbahçe, tekrar edeyim. Orada bir yapı var. Yani Fenerbahçe basketbol şubesinde o yapı mükemmel gidiyor. Jasikevicius'la da sözleşme uzattılar. Ya hani hakikaten Fenerbahçe sadece bir şube olsa basketbol şubesi olsun derdik değil mi? Yani ortam, ya kapalı gişe oynuyor. Arka arkaya maçlar oynuyor, kapalı gişe oynuyor. Her seferinde bir mücadele var. Kazansa da kaybetse de. Yani bir, iki tane Final Four kazanmışsın. Bu sene o artık nasıl olsa bir şey beklemiyoruz derken liderliği yakalamışsın. Bir maçın eksik.
Bu sene net bu sene net favori. Bizim Burak'la da konuşuyorum. O basketten iyi anlar. Fenerbahçe'nin rakibi yok diyor. O kadar diyeyim.
Ee, bana söylenen şu. E, Fenerbahçe basketbolu değiştiriyor Jasikevicius. Hani oyun şeklini değiştiren bir adam oldu. Ee, çok büyük bir Jasikevicius'la Fenerbahçe'nin yakaladı. Ama o da mutlu burada. Onun da mutlu olduğu yer burası. O da farkında hani e, Fenerbahçe En büyük kulüplerinden bir tanesi. E, ona bütçe veriyorlar. Seyirci var arkasında. Dolayısıyla çok başarılı. Bu hafta e, şeyi izledim. Oscar filmlerinden Sinners'ı izledim. Güzel. Tam bir şey siyah filmi olmuş böyle. Abi Until Dawn Till Dusk. Till Dusk Until Dawn mıydı? Öyle bir film vardır hatırlarsınız, böyle vampirler mampirler falan. Ona bir gönderme olmuş. Şeyi izledim. E, Marty Birds'ü izledim. Onda da tam böyle e, yönetmen, hani şeyin yönetmenlerinden ya, e, Uncut Gems. Bütün tuşlara basmış, böyle hızlı sahneler var. İşte dolandırıcılık. Onun dışında Gwyneth Paltrow'u getirmişler, hayranıyızdır. Onunla yatıyor işte falan. Timothée Chalamet falan. Her şeyi denemiş. O da abartıldığı kadar bir film değil ama hani sonuçta bana yapmıyorlar o filmleri. Oscar'ı bu ikisi paylaşır. Maalesef dünyanın en kötü filmi One Battle After Another'a da bayağı ödül verecekler gibi e, gözüküyor. E, bu hafta izlediklerim bunlar. Bir de tabii Only Murders in the Building dizisini de tavsiye ederim ya. O çok güzel. Dördüncü sezonunu da bitirdim. E, o da çok güzel bir dizi. Bir de İtalyan bir dizisi var. E, My Brilliant Friend diye. O, onun da kitapları çok e, şu anda e, yürüyor. E, o da fena bir dizi değil. E, bu haftaki kültür sanat köşemizde böyle oldu.
Ağzına sağlık abi. Güzel bir program oldu.
Yine başta söylemeyi unuttuk ama arkadaşlar bak e, bakıyorum. Tamam bin altı yüz iz, iz, izleniyordu ama like yüz yani. Bari en azından bir sekiz yüz like olsun ya. Bak ciddi söylüyorum. Diyebilirsiniz ki biz seni sevmiyoruz zaten orada eyvallah. <laughs> Sizi, sizi, sizi buraya alalım ama biz seni seviyoruz Cüneyt. Ya bir like'a basacaksınız ya. Vallahi bak yalvarıyoruz gibi <laughs> oluyor ama like'tır, hype'tır. Bu, bizim bu kanalın YouTube'da keşfete düşmesi lazım. Algoritma böyle. Yani ben beni beğenin, ay burama da beğeni atın falan demiyorum. O beğeniler <laughs> sayesinde diğer yerlere çıkabiliriz. Eğer siz bu içeriği başkalarına da ulaşmasını istiyorsanız retweet yapabilirsiniz. WhatsApp gruplarına atabilirsiniz ve aynı zamanda like atabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bize tahammül ettiğiniz için sevgiler.